Selam dostlar. Bu videoda size War Thunder'daki kamuflajlar nasıl değiştirilir? Özel güzel kamuflajlar nasıl yapılıyor? Hatta arkadan çıkan e, A D G'nin rengi bile değişiyor. Onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar J H yedi A üzerinden göstereceğim bu videoyu size. Sağ tıklıyoruz. Özelleştirme sekmesine geliyoruz. Bakın burada kullanıcı kamuflajı var. Herhangi bir kamuflajımız yok. Şu an devre dışı gözüküyor. Oyunu alta alayım hemen. Devam edelim. Dostlar şimdi W T Live diye bir sitemiz var. Gördüğünüz gibi. Buraya giriyorsunuz. War Thunder'ın, e, kendi sitesi kullanıyor burayı. Buraya J H yedi A yazıyorum. Aratıyorum. Bakın. Şimdi karşıma çıkan güzel birini alacağım. Mesela şunu alalım. Animeymiş ama olsun. Kullanalım. Bir de ekstradan bir tane daha seçeyim. Bir dakika. Ha, şunu da seçelim mesela. Bu da anime de olsun. Şey, farklılık olsun diye gösteriyorum. Bakın dostlar, tıklıyorsunuz. Bunun içinde bir dosya var. Buna tıklıyorum. Bunun da içinde bir dosya var. Gördüğünüz gibi. Bunları alın. Şöyle yapın. Çıkartın yani. Bunu WinRAR'dan çıkartın arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Çıkartacağım bunu. Klasörü ayıkla. Buradan da klasörü ayıkla diyeceğim. Bakın iki tane dosyamız oldu. Şimdi bunlar uçağımızın skinleri. Bunları kes diyoruz. Oyunun kurulu olduğu klasöre girin. Ben de şöyle göstereyim size. Steam'de olduğu için. Steam, Common, War Thunder. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Steam'in kurulu olduğu yer yerel diskte de bende. Steam Library, Steam Apps, Common, War Thunder. War Thunder'ın içinde User Skins diye bir klasör var. Buna giriyorsunuz. Mesela yeni klasör oluşturuyorum ben. J H yedi A. Bunu oluşturmadan direkt de atabilirsiniz. Ama her uçağın skinini direkt bulabilmek istiyorsanız böyle klasörler oluşturun. Atın. Buraya bu skinleri yapıştırıyorum. Evet, iki tane skinimizi yapıştırdık. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın gözükmüyor. Yenile tuşuna basıyorum. Skinlerimiz geldi. Gördüğünüz gibi bu anime kızı. Aman dur, ban yemeyelim. Şuna geçelim. Bakın gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Hatta bir tane de oyunda göstereyim size. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar bu skin'i sadece siz görebilirsiniz. Başka kimse göremez. Bakın A D G mavi oldu, görüyor musunuz? Masmavi. Normalde kırmızı. Standart uçaklarda. Ama bu skinde mavi oluyor. Gördüğünüz gibi gayet de şirin, tatlı bir skinmiş. Böyle arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.